Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ee, yatmadan önce canım slime yapmak istedi. Babam da bana kıyamadı ve slime yapacağız. Hem de Elsa çarşafımla.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Ee, Ceyda slime yapmak istedi. Aslında bu akşam yapacaktık da benim işlerim uzun sürdü. Eve biraz geç geldim. Ceyda da biraz üzülmüş eve geldiğimde. Biraz suratı düşüktü. Ee, söz verdiğim için, benim işim de uzun sürdüğü için yetişemedim erken eve. Baktım Ceyda uyumamış, yatakta dönüp dönüp duruyordu. Kızımı dedim bir öpeyim. Ceyda ne oldu dedim. Baba hani bana söz vermiştin slime yapacaktık diye. E o zaman dedim seni kırmayayım dedim. Bugün de onu çok özledim. Hemen slime malzemelerini getirdim.
Slime.
Elsa'nın
Arkadaşlar tam da ben yatıyordum.
<laughs> evet pijamalarını giymiş.
Üstümde pijamam.
<laughs> Aynen öyle. Kırmayalım dedik. Hemen burada odasında bir slime yapalım dedik.
Önce tutkalımızı dikiyoruz.
Evet, Elif tutkal yeşil renkli. Benim tıraştan sonra sürdüğüm aftershave bakım kremimi de almış. Evet. Kapağını ters tut, kapat. Kapat kapağını kızım. Yatağına akmasın.
Baba.
Efendim kızım. Değdi mi? Tamam. Yapacak bir şey yok. Uykulu uykulu slime. Slime'ı odana da soktun ya Ceyda. Yatağına da soktun ya. Biraz karıştır bakalım. Hemen boraksı vereceğim çünkü boraks burada. Ee, komodinin üstünde, çekmecenin üstünde arkadaşlar, yatak sallanırsa dökülmesin diye kimyasal madde olduğu için onu ben sonradan verip ben dökeceğim onu. Evet, şimdi benim kremimi kullanabilirsin. Tutayım mı? Hadi tutayım bakayım. Ver bakalım. Daha ben üstümü bile değiştirmedim arkadaşlar, bakın. Baktım ki benim kızım bayağı bir üzülmüş. Beni beklemiş bu akşam. Slime yapacağız diye. Bir de beni de özlemiş. Evet, benim bakım losyonum nerelere harcanıyor? <laughs> Yeterli kızım. Evet. Losyonumu da aldın.
E.
Bakalım daha başka neler olacak. <laughs>
İnşallah olur.
Elsa da ters ters bakıyor. Benim üzerimde ne yapılıyor diye. <laughs> Evet Ceyda, karıştı mı kızım?
Hı hı.
Tamam, iyice yedirdik arkadaşlar.
Şimdi bıraksın.
Şimdi boraksımız gelecek. Bir dakika. Evet, kremi iyice yedirdik arkadaşlar tutkala. Şimdi boraksımızı alacağız.
Tabii alabilirsek.
Evet, karıştır bakalım yavaş yavaş Ceyda'cığım. Evet, dökelim. Sen karıştır kızım. Karıştır. Karıştır. Evet.
Aa, arkadaşlar dibinde bir pembelik var.
Slime da slime. Ne oldu? Heh.
He, o kasenin ben.
Tasın pembeliği aşkım. Uykun gelmiş baya. El krem şey. Aftershave tıraş sonrası kremini de kenara koyalım. Evet. Yatak üzerinde slime.
Biraz daha ihtiyacı var.
Biraz daha karıştır bence. O tam yesin çünkü. Evet. Biraz daha mı dökelim? Hadi biraz daha dökelim. Heh, karıştır bakalım. Yoruldun mu? Ha? Evet bak olmaya başladı. Ama bunu tasta oynayacaksın Ceyda. Yatağa sakın çıkarma örtünün üstüne. Tamam mı aşkım? Yatak slime'ı anca böyle olur. <laughs> İçeride olsaydı çıkarıp oynardık masada. Bu seferlik tasın içinde oynayacaksın. Aşkım benim.
Oh.
Bize de artık böyle yemek yaparsın büyüyünce. He?
Kırayım mı?
Yapar mısın?
Sıyırayım.
Dur bakalım. Bir saniye bir kontrol edelim. Bakalım olmuş mu? Onu biz tam kıvamına getirelim arkadaşlar. Arkadaşlar slime'ımızı hazırladık. Kıvamına getirdik. Üstüne de biraz yağ döktüm ki yatakta ellerimizi yağlarken yatak yağlanmasın diye arkadaşlar. Bu sefer slime'ın üstüne ayçiçek yağını döktüm. Evet Ceyda'cığım bak bakalım.
Çok güzel olmuş baba.
Evet. Tam Ceyda'lık, tam oynamalık. Hem de yeşil, fosforlu yeşil.
Bak baba.
Efendim. Pıç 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 pıç. <laughs> Oo. Benim tıraş sonrası kremlerim de meğersem ne işe yarıyormuş. <laughs>
Biraz daha olmalı.
Çiğ köfte mi yapıyorsun, avuç avuç alıyorsun? <laughs> Evet.
Oo.
Bakalım bunların hepsini elinde cüp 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 yapabilecek.
<laughs> Bakın.
Cüp cüp cüp.
Elde bir gram bile yapışmıyor. Tavada bile, tasta bile bir gram slime bulamazsınız arkadaşlar.
Bakın. Bakın bakın.
Çok güzel olmuş bakın. Ellerini aç bakayım.
Bakın.
Dur bakalım, göremedik. Çevir öteki tarafı. Evet bakın tertemiz arkadaşlar. Eller tertemiz.
Çok az var, ondan da kurtulabiliyorum.
Tamam. O kadar da olur.
E yani.
Bakın. Oldu mu? Söz, sözümü tuttum ben.
Hı hı.
Sana slime.
Ha.
Tamam. Evet. Burç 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 burç. Odada slime.
Şekilde.
Hafiften yukarıya kaldır bakalım. Kaldır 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 kaldır. Bakın arkadaşlar akışkanlığa bakın. Görüyor musunuz nasıl akıyor bakın. Çok güzel oldu gerçekten. Harika akışkanlığı var. Harika bir rengi var. Tasa denk getirmeye dikkat et kızım. <laughs> Bakın.
Bakın.
Parçalanmadan hepsi akıyor. Mükemmel oldu arkadaşlar. Ele de yapışmıyor. Gayet de güzel ses çıkıyor. Değil mi Ceyda'cığım?
Hı hı. Bakın bakın. Şöyle biraz esnek olsun.
Stre şey, sakinleştirici slime. Stres slime. <laughs> Evet çok.
Bakın arkadaşlar bakın. Hop. Bir daha yapayım mı? Oo. Bakın arkadaşlar şu hareketi yapıyorum.
Heh. <laughs> Bataklıkta yürür gibi. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Bu kadar yeter. Yatma vaktin çoktan geçti çünkü. Arkadaşlar saat on ikiye on geçiyor şu an. Dediğim gibi ben biraz bugün işim geç bitti. Eve geç geldim arkadaşlar.
Sözümü tuttum. Kızım da baktım suratı asılmış, üzülmüş. Hemen şipşak slime yapalım dedik. Bakın arkadaşlar, akışkanlığı görüyor musunuz? Tut kızım öyle, biraz yukarı kaldır aşkım. O, mükemmel, evet. Hadi bakalım Ceyda'cığım. Hem iyi geceler diyelim hem de vedamızı yapalım.
Ar- Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bize güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, iyi geceler.
<laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Gece slime'ını seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi geceler. Ceyda'cığım sana da tatlı rüyalar demeden önce eller yıkanacak. Evet. <laughs> Tamam aşkım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.